Merhaba arkadaşlar. K P S S adayları için, adalet sınavlarına girenler için, Y K S adayları için veya başka genel kültür soruları içeren, e, herhangi bir sınav için veya herhangi bir genel kültür yarışması için, ister televizyonda olsun, ister başka ortamlarda olsun, içinde çıkabilecek sorulardan derlediğim videomun en sonuncusuna hoş geldiniz. E, ben eğer videomu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer abone olursanız bu tür videoların devamı da gelir diye düşünüyorum. Ben hepinize teşekkür ederek videoma geldiğiniz için daha fazla bekletmeden sorularıma geçmek istiyorum. Ee, şunu da belirteyim, yani son olarak özellikle son senelerden sorular var. Yani çünkü genel kültür soruları oradan çıkıyor ama binlerce sene öncesinden, mesela bir sene öncesinde, yani bir video öncesinde Göbekli Tepe'den dokuz bin sene öncesinden soru da vardı. Yani her yıla ait soru çıkabiliyor her dersten, her konudan. Evet, sorularıma geçiyorum. Evet, birinci soru: Tuz Gölü'nün kaç ilimizde sınırı vardır? Biliyorsunuz Tuz Gölü, hem de e, bilgi vermiş olayım. Van Gölü biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük gölü. Tuz Gölü de ikinci büyük gölü. Ayrıca yine Beyşehir Gölü Türkiye'nin üçüncü büyük gölü olarak geçiyor. Evet, doğru cevap İç Anadolu bölgesinde Ankara, Konya, Aksaray illerinin sınırının kesiştiği bölgede yer alır. Yani üç ille sınırı vardır. Yani ben ayrıntı vermeyi özellikle bu soruda tercih ettim. Çünkü e, Ankara, Konya tahmin edilebilir ama Aksaray'a sınırının olduğu herkesin bilmediği bir cevap. Evet, ikinci soru. Uçak veya gemilerin izlediği yola ne denir? Yine basit düşünülerek bulunabilecek bir soru. Doğru cevap rota olacak. Evet, üçüncü soru. Türk Medeni Kanunu'ndan önce kullanılan kanun nedir nedir? Kanunun adı nedir? Doğru cevap mecelle olacaktı. Yine bilinmesi, akılda tutulması gereken cevaplardan bir tanesi diye düşünüyorum. Evet, dördüncü soru. Türkiye'nin en eski şehri hangisidir? Yani e, bu soruyu duyunca nasıl yani diyebilirsiniz. Böyle geçiyor. Yani büyük bir ihtimalle de cevapları da böyle geçiyordur diye düşünüyorum. Ve Türkiye'nin en eski şehri Hakkari'dir. Cevap da böyle yani. Evet, beşinci soru. Türkiye'de ilk cep telefonu görüşmesi Tansu Çiller ile zamanın biliyorsunuz hem yani Tansu Çiller Başbakanlık yapmıştı. Süleyman Demirel aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı da yapan bir isim. Hangi yıl gerçekleşmiştir? Yani Türkiye'de ilk cep telefonunun çıktığı tarih. O yıllarda çok pahalıydı zaten, ben hatırlıyorum. Gerçekten pahalıydı. İnsanlar yani arabalarını satmak zorunda kalmışlardı almak için. O kadar pahalıydı. Evet, doğru cevap bin dokuz yüz doksan dört olacaktı.
Yani bundan yirmi yedi sene önce. Altıncı soru. Üç büyük deyince kutsal sayılan şehir hangisidir? Evet, doğru cevap Kudüs olacak. Biliyorsunuz Kudüs, Kudüs şehri üç büyük deyince yani gerçekten çok önemli bir yere sahiptir. Yedinci soru. Hangi ilimizde demiryolu yoktur? Yani normalde hani bilinebilecek bir soru değil. Ama ya işte rastlamışsanız ya da genel kültür olarak işte biliyorsanız bilirsiniz. Doğru cevap Muğla olacak. Muğla'da demiryolu yok arkadaşlar. Sekizinci soru. Günümüzde nüfusu en fazla olan İslam ülkesi hangisidir? Evet, doğru cevap Endonezya olacak. Endonezya bir önceki videoda da çıkmıştı biliyorsunuz. Tsunamilerden, depremlerden en çok çeken ülke olarak. Dokuzuncu soru. Müslüman olan ünlü deniz bilimcisi ve araştırmacısı olan adamın adı nedir? Evet, doğru cevap Kaptan Kusto olacaktı. Onuncu soru. İstiklal Marşı'nın bestecisi kimdir? Biliyorsunuz şairi Mehmet Akif Ersoy'dur. Allah rahmet eylesin. Bestecisini herkes bilmez ama çoğu bilir. Evet, doğru cevap Osman Zeki Üngör olacak. On birinci soru. Osmanlı Devleti'nin ünlü sanatçılarından Levni sanat dallarından hangisiyle yaptığı çalışmalarıyla tanınmıştır? Evet, doğru cevap minyatür çalışmaları olacak. On ikinci soru. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gönderilirken hangi rütbe ve ünvanla gönderilmiştir? Yine yakın tarihimizden bir soru. Evet, doğru cevap dokuzuncu Ordu Müfettişi olacaktı. Zaten bu alanda bilen, tarihimizi bilen herkesin bileceği bir cevap. On üçüncü soru. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Evet, doğru cevap yine çoğumuzun bildiği bir cevap. Merkür olacak. On dördüncü soru. Birinci Dünya Savaşı yıllarında dönemin kötü koşullarına tepki olarak doğan sanat akımının adı nedir? Evet, doğru cevap Dadaizm olacaktı. Çünkü Dadaizm sanat akımı Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı kötü koşullara tepki olarak doğmuştur. On beşinci soru. Yeni Dünya kimi coğrafyacıların hangi kıta için dile getirdikleri kavramın adıdır? Evet, Yeni Dünya. Evet, doğru cevap Amerika olacak. Evet, on altıncı soru. Bir noktanın deniz seviyesinden yüksekliğine ne ad verilir? Evet, doğru cevabımız rakım olacaktı. on yedinci soruya geçiyorum. on yedinci soru. Dünyanın en uzun kanalı hangisidir? Evet, dünyanın en uzun kanalı Süveyş kanalıdır. Yine çok dünyanın en ünlü kanallarından bir tanesidir. on sekizinci soru. İnsuyu mağarası hangi ilimizin sınırları içindedir? Evet, doğru cevap Burdur olacaktı.
on dokuzuncu soru. Lüleburgaz hangi ilin sınırları içindedir? Evet, Trakya bölgesinde Lüleburgaz Kırklareli ilinin sınırları içindedir. Evet, yirminci sorumuz. Yanardağ içinden çıkan maddelerin yeryüzüne ulaştığı yerde oluşturduğu oyuğa ne isim verilir? Evet, krater. Zaten bilinen bir şey ama belki bu, bu tanım direkt bununla belki eşleştirilmez ama bilinen bir cevap. Evet, on yirmi birinci soru. Eşkenar üçgenin bir açısı kaç derecedir? Yine matematikten geldi. Genel kültür sorusu. Aslında ilkokul sorusu bu. Evet, doğru cevap altmış derece olacaktı. Ama ilkokul sorusu olmasına rağmen sonradan unutulabilecek bir soru. Evet, yirmi ikinci soru. Akka Kalesi'nde ünlü Fransız generali Napolyon'a mağlubiyet tattıran Osmanlı komutanı kimdir? Evet, doğru cevap Cezzar Ahmet Paşa olacak. yirmi üçüncü soru. İlk kağıt fabrikası Lale Devri'nde nerede kurulmuştur? Evet, doğru cevap Yalova olacaktı. İlk kağıt fabrikasının Lale Devri'nde kurulduğu ilimizin adı. Eskiden ilimiz değildi de daha sonra il oldu biliyorsunuz. yirmi dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nde yapılan ilk nüfus sayımı hangi padişah zamanında yapılmıştır? Evet, doğru cevap Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut döneminde yapılmış. İkinci Mahmut biliyorsunuz birçok yeniliğe, ıslahata imza atmış bir padişahtır. Evet, yirmi beşinci soru. Osmanlı Devleti'nde resmi tarihçilerin dışında tarih yazan kişilere ne ad verilirdi? Evet, doğru cevap müverrih olacaktı. Yine belki çoğumuzun bilmediği bir soru diye düşünüyorum. Yani ben de yakınlarda duydum, inanın. Evet, yirmi altıncı soru. Osmanlı padişahlarının Mekke ve Medine'ye gönderdikleri hediyelere ne isim verilirdi? Evet, yine Osmanlı tarihinden gelen bir soru. Doğru cevap Sürre Alayı olacak. yirmi yedinci soru. Osmanlılar'da Anadolu Türk Birliği ilk defa kim tarafından kurulmuştur? Evet, doğru cevap Yıldırım Bayezid olacaktı. bin dört yüzlü yıllarda biliyorsunuz. Kendisi bin dört yüz ikide Ankara Savaşı'nda ölmüştü biliyorsunuz. Evet, yirmi sekizinci soru. Osmanlılar'da ilk defa polis örgütünün temelleri kim zamanında atılmıştır? Evet, doğru cevap yine az önce de söylemiştik. İkinci Mahmut gerçekten oldukça fazla sayıda yenilik yapmış, imza atmış bir padişah. Evet, yirmi dokuzuncu soru. Türk Ceza Yasası hangi ülkenin ceza yasası örnek alınarak yasalaştırılmıştır? Biliyorsunuz en bilineni medeni kanunumuzdur biliyorsunuz. İsviçre'den alınmıştır. Ama Türk Ceza Yasası da başka bir ülkeden alınmıştır. Doğru cevap İtalya olacaktır. İtalya Ceza Yasası olacak doğru cevabımız.
otuzuncu soru. Yeniçeri Ocağı hangi Osmanlı padişahı tarafından kapatılmıştır? Evet, doğru cevap ikinci Mahmut olacak. Ee, üst üste gelen cevaplar gerçekten ama yani nasıl bir Osmanlı padişahı olduğunu da gözler önüne seriyor diye düşünüyorum. otuz birinci soru. Bakterilerin üremesini engelleyen veya öldüren, özellikle bulaşıcı hastalıkların tedavisinde kullanılan maddelere ne ad verilir? Evet, doğru cevap antibiyotik olacak. Yine basit düşünerek bulunabilecek bir cevap. Evet, otuz ikinci soru. Hareket sistemiyle omurga hastalıklarını inceleyen ve tedavi etmeyi konu edinen tıp dalının adı nedir? Evet, doğru cevap ortopedi olacaktı. otuz üçüncü soru. Kalpten temiz kanı alıp vücuda dağıtan damarın adı nedir? Doğru cevap aort damarı olacak. otuz dördüncü soru. Veba hastalığına verilen diğer isim nedir? Evet, doğru cevap taun olacak. Eski ismi yani gerçekten taun herkes tarafından bilinmeyen bir isim. otuz beşinci soru. Çinliler ile Araplar arasındaki savaşta Türkler Arapların yanında savaşa katıldılar ve Araplar başarılı oldular. Bu olaydan sonra Türkler ile Araplar arasında dostane ilişkiler kuruldu ve Türkler arasında İslamiyet yayılmaya başladı. Bu savaşın adı nedir? Evet, doğru cevap Talas Savaşı olacaktı. Hatırlarsanız yedi yüz kırk dokuz diye de geçiyor, yedi yüz elli bir diye de geçiyor tarihi. Türklerin İslamiyet'le tanışması olarak biliniyor. Evet, otuz altıncı soru. Lale Devri ile özdeşleşen ünlü sadrazamın adı nedir? Evet, yine Osmanlı tarihinden geldi sorumuz. Doğru cevap Nevşehirli Damat İbrahim olacak. otuz yedinci sorumuz. Türkçenin zenginliğini ispatlamak ve Türkçeyi Araplara öğretmek için bin yetmiş iki bin yetmiş dört yılları arasında yazılan eserin adı Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. Bu eserin yazarı kimdir? Yine çok bilinen bir isim yani tamamımız biliyordur diye düşünüyorum. Kaşgarlı Mahmut olacak doğru cevap. otuz sekizinci soru. Yeryüzü şekilleri bir düzleme aktarılırken belli oranlarda küçültülürler. Haritalardaki bu küçültme oranına ne denir? Evet, doğru cevap ölçek. Yine coğrafyadan geldi bir sorumuz. otuz dokuzuncu soru. İstanbul'da Şehzadebaşı ile Fatih arasında yer alan ve Aksaray'dan Unkapanı'na giden yol üzerinde bulunan ünlü tarihi su kemerinin adı nedir? Evet, doğru cevap Bozdoğan Kemeri olacak. kırkıncı soru. Selçuklular zamanından kalma ve kitabesinde Şah Cihan Hatun adına yapıldığı yazılan döner kümbet hangi şehirdedir? Evet, doğru cevap Kayseri olacak.
kırk birinci soru. Araba yarışlarında yarışmanın bitimini gösteren bayrak ne renktir? Özellikle Formula birden hatırlarsınız. Evet, doğru cevap siyah beyaz damalı bayrak olacak. kırk ikinci soru. Engelli yarışlarına verilen ad nedir? Evet, doğru cevap paralimpik olacak. Son senelerde biliyorsunuz e, elde ettiğimiz başarılardan sonra bu paralimpik ismi daha fazla duyulur hale geldi. kırk üçüncü soru. Japonların dünyaca ünlü güreşlerinin adı nedir? Evet, biliyorsunuz böyle yani oldukça kilolu arkadaşlarımız böyle <laughs> sporda güreşiyor. Bu cevabı verince zaten bilmeyenler bile bilmiştir diye düşünüyorum. Sumo olacak cevabımız. Evet, kırk dördüncü soru. Olimpiyat oyunlarının bayrağında kıtaları simgeleyen kaç halka bulunur? Evet, beş halka. Bunları da söyleyelim hangi renk hangi kıtayı temsil ediyor. Çünkü beş halkayı biliriz ama hangi rengin hangi kıtayı e, temsil ettiğini bilmeyiz. Mavi renkli halka Avrupa kıtasını, sarı renkli halka Asya kıtasını, siyah renkli halka Afrika kıtasını, kırmızı renkli halka Amerika kıtasını ve yeşil renkli halka da Avustralya kıtasını temsil eder. kırk beşinci soru. Dokunduğumuzda kaşındıran ot hangi ottur? Yine çoğumuz biliyoruzdur. Evet, doğru cevap ısırgan otu olacak. Evet, son on soruya girdik artık. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İngiltere'de başbakanlık koltuğuna oturarak uzun yıllar o makamda kalmış ve kendisine Demir Leydi lakabı verilmiştir. Bu İngiltere Başbakanı kimdir? Evet, doğru cevap Margaret Thatcher olacak. Evet, kırk yedinci soru. Cebeli Tarık Boğazı'nın ayırdığı iki ülke. Bazen iki ülke verilir, arasından hangi boğaz geçiyor diye sorulur. Burada da evet, tersini sormuşuz. Evet, Cebeli Tarık Boğazı'nın ayırdığı iki ülke Fas ve İspanya'dır. kırk sekizinci soru. Hindistan'da belirgin bir biçimde varlığı hissedilen Sih inancının kurucusu kimdir? Evet, doğru cevap Guru Nanak Dev olacaktı. Kendisi bin dört yüz altmış dokuz bin beş yüz otuz sekiz yılları arasında yaşamıştır. kırk dokuzuncu sorumuz. İtalya'nın moda merkezi olan şehri hangisidir? Evet, doğru cevap moda ve finans merkezi olan Milano, İtalya'nın Roma'dan sonraki en büyük ikinci şehridir. Burada pratik bir bilgi daha veriyoruz. Demek ki İtalya'nın en büyük şehri Roma'ymış. İkincisi de Milano'ymuş. Evet, son beş soruya girdik artık. ellinci sorumuz. Körfez Savaşı'na gerekçe gösterilen bir ülkenin bir diğer ülkeyi işgal etme hadisesidir. Hangi ülke hangi ülkeyi işgal etmiştir? Evet, doğru cevabımız biraz ayrıntılı verelim. iki Ağustos bin dokuz yüz doksan günü, yani yirmi bir sene olmuş. Irak Kuveyt'i işgal etti. Dönemin devlet başkanı Saddam Hüseyin'in aldığı işgal kararı yıllarca etkisi süren Körfez Savaşı'nı başlatan adım olmuştur.
elli birinci sorumuz uzun bir soru. Şeyken, yani kendisi uzun, uzun deyince daha uzun oluyor sanki. Evet, elli birinci soru UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Gaziantep ili Belkıs Köyü yakınlarında Yeditepe üzerine kurulmuş bulunan antik bir kenttir. Buradan çıkarılan tarihi eserler kentte bulunan müzede sergilenmektedir. Antik kentten çıkarılan en önemli tarihi eserlerinden olan Çingene Kızı mozaiği aynı müzede özel bir bölümde sergilenmektedir. Karanlık bir alanda. Ben gidip gidip görmedim ama televizyonda gördüm. İçeriye hatta kamerada sokmuyorlarmış. Bu antik kentimizin adı nedir? Evet, doğru cevap Zeugma Antik Kenti Belkıs diye de biliniyor demiştik daha önce. Evet, elli ikinci soru. Diyanet İşleri Başkanlığı nereye bağlıdır? Evet, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'na bağlıdır. Evet, elli üçüncü soru. Sterilizasyon nedir? Yine pandemi döneminde yani etkisi ve önemi daha çok hissedilen bir şey, durum. Evet, herhangi bir maddenin ya da cismin üzerinde ve içinde bulunan tüm mikroorganizmaların sporlar da dahil olmak üzere yok edilmesi işlemine biz sterilizasyon diyoruz. elli dördüncü soru. Türkiye'nin ilk bale okulu hangisidir? Yine herkes tarafından bilinmeyen bir soru ama genel kültür olarak e, bilinmesi lazım. bin dokuz yüz kırk sekiz İstanbul Yeşilköy Türkiye'nin ilk bale okulunun yeri ve açıldığı tarih. Evet, son sorumuz. Türkiye'nin ilk kadın inşaat mühendisi kimdir? Yine ilklerden geldi, hem de kadın, biliyorsunuz kadınlar bizim hayatımızın her alanında olması gereken olan baş tacımızdır kadınlarımız. Evet, doğru cevabımız Sabiha Gürayman olacaktı. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ki devamı gelsin. Ben seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.